Küçük bir çocuğun masumluğunu taşıyordu yüreğim. Öyle sevmişti ki, öyle sevilmeye muhtaçtı ki, herkese inanırdı, kolaylıkla inanmıştı. Oynadığı oyunlardan ayrı tutmuştu seni. Ne oyuncak olacaktı, ne de oyun bozanlık yapacaktı. Olmadık şeylere küserdik çocukken. Sonra bir bakmışız, yine kaldığımız yerden oynamaya başlamışız bile. O kadar kısa sürerdi ki kırgınlıklar, kırılganlıklar, alınmalar. Oysa şimdi, oysa şimdi ardına bakmadan gitmeleri tercih ediyoruz. Kırılmışlıkları içimizde tutarak en ağırından gitmeleri, senin yaptığın gibi. Saklambaçlarımın adı sen oldun. Sen saklanırdın, ben seni bulurdum ya hani. Artık bulamıyorum. Artık duvara dönüp kapamıyorum gözlerimi. Biliyorum, saklandığın yerden çıkmayacaksın. Biliyorum. Anladım, büyümüşüz. Anladım, masumluğumuzu yitirmişiz. Ben oyun oynamayı bıraktım. Hayat bana oynamaya başladı artık. En çok da bunu anladım. Toz pembe gelen hayat artık başka renklere gebe kaldı. Her şey siyaha döndü. Gözlerimin rengi bile. Gözlerimdeki ışıltı yerini hüzne bıraktı. Kelimelerim çarpık. Hecelemelerim çoğaldı. Ağlamak hiç yabancı değil artık. Gülmek bir o kadar uzak. Ben büyüdüm. Yüküm ağırlaştı.
Oysa ki böyle büyütmek istememiştim yüreğimi. Hak etmediği darbeler aldı. Hiç ummadığı zamanda, ummadığı kişiden. Ne yapacağımı bilmeden, elim cebimde geziniyorum hayatta. Anlamsızım bu aralar. Yorgun ve karışık. Acıyı sadece düşüp yaraların kanaması zanneden ben, şimdi acının ve mutluluğumun adının sen olduğunu öğrendim. Oyunlarım öksüz kaldı. Oynayamıyorum. Çağırıyorlar, gitmiyorum. Biliyorum ki gözlerimi tekrar yumduğumda saklanıp çıkmayacaklar, beni bırakacaklar öyle koca bir duvarın önünde. Ben artık mızıkçılarla oyun oynamıyorum. Ben artık boyumdan büyük oyunlara kalkışmıyorum. Küçükken oyunlarımızın adı yoktu. Büyüdük. Oyunlarımızın adı aşk kaldı. Aşk oyun değildi. Sen öyle sandın. Oynadın. Gittin.